onuncu sınıflar matematik dersi ülke geneli birinci dönem birinci yazı sorularının çözümlerine bakacağız arkadaşlar. İlk soruya bakalım hemen. Birinci soruda bir lokantanın menüsünde beş çeşit çorba, üç çeşit salata ve dört çeşit tatlı vardır. Bir müşterinin bu menüden bir çorba, bir salata ve bir tatlıyı kaç farklı şekilde seçebileceğini işlemlerinizi göstererek bulunuz. Şimdi beş tane bizim burada çorbamız var. Bir tanesini beş farklı şekilde seçebilirsiniz o zaman. üç çeşit salatadan bir tane salatayı üç farklı şekilde seçebilirsiniz. dört çeşit tatlıdan bir tatlıyı da dört farklı şekilde seçebilirsiniz. Bunların çarpımını yaparsak her birinden birer tane seçimimizi kaç farklı şekilde seçebileceğimizi buluruz. Bunları da çarparsak altmış oluyor. Seçim yapılır diyoruz. Evet, birinci soru gördüğünüz gibi böyle kolaydı. İkinci soruya bakalım. Mersin kelimesindeki harfler birer kez kullanılarak altı harfli, anlamlı veya anlamsız harf dizimleri yapılacaktır. Buna göre kaç farklı harf dizimi yapılabileceğini işlemlerinizi göstererek bulunuz. Şimdi bakıyoruz, burada altı harf var. Hepsi de farklı. O zaman altı farklı faktöriyel şekilde dizilirler. altı faktöriyelde açarsanız işte yedi yüz yirmi farklı harf dizilimi vardır. Peki üçüncü soru. Üçüncü soru bu sınavdaki en uğraştırıcı sorumuz bu. Şimdi sorumuza bakalım. Şekildeki hedef tahtası sarı, mavi, turuncu ve yeşil olmak üzere dört bölgeye ayrılmıştır. Bir ok atma oyununun bu hedef tahtasına ok atan oyuncuların toplam puanları atılan okların isabet ettiği bölgelerde yazan sayıların toplanması ile hesaplanmaktadır. Toplam puanı en fazla olan oyuncu oyunu kazanmaktadır. Bu oyunda Mert ile Serdar bu hedef tahtasına üçer tane ok atmıştır. Mert'in attığı oklar dokuz, sekiz ve on sayılarının yazdığı bölgelere isabet etmiştir. Bu ok atma oyununda Serdar kazandığına göre Serdar'ın attığı okların isabet ettiği bölgelerde yazan sayıların sıralaması kaç farklı şekilde olabilir? İşlemlerinizi göstererek bulun. Şimdi Mert'in attığı okların toplamı yirmi yedi yapıyor. Demek ki Serdar yirmi yediden fazla puan almalı. O zaman e, ne atabilir? on, on, on atabilir. Bu birinci durum. Başka işte on, on, dokuz atabilir. Sonra on, on, sekiz atabilir. Bu da yirmi sekiz yapıyor. Başka e, on, dokuz, dokuz da atabilir.
Şimdi başka da durum yok. Yani toplamı yirmi yediyi geçen durum yok. otuz var işte, yirmi dokuzları yaptık, yirmi sekizleri yaptık. Şimdi üçünü de on atarsa üçü de aynı olduğu için tekrarlı permütasyon gibi düşünüyoruz burada. Zaten tekrarlı permütasyon da üç tane elemanımız var. Üçü de aynı olduğu için üç faktöriyel bölü üç faktöriyel yapıyoruz. Bu da bir. Burada ise üç elemanımız var. üç faktöriyel, iki tane on olduğu için iki faktöriyele bölüyoruz. üç faktöriyel altı, iki faktöriyel de iki bölerseniz üç. Burada da aynısı. Gördüğünüz gibi üç faktöriyel bölü iki tane on olduğu için iki faktöriyele bölüyoruz. Bu da üç. Şurada ise üç faktöriyel bölü yine iki faktöriyel yapıyoruz. Çünkü iki tane dokuz var. Bu da üç yapıyor. Toplarsanız bu toplamı on e, farklı şekilde sıralar. Evet, şimdi dördüncü sorudayız. Demet aşağıda verilen e, ziyaret yerlerinden iki ören yerini, buradan iki tane ve üç müzeyi, üç tane seçip gezmeyi planlamaktadır. Demet'in bu ören yeri ve müzelerden kaç farklı şekilde seçim yapılabileceğini işlemlerinizi göstererek bulunuz. Şimdi bakıyoruz kaç tane ören yerimiz var? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Burada altı tane yer var. iki tane seçiyoruz. Demek ki altının ikili kombinasyonu yapacağız. Çarpı bu işlem beraber yapıldığı için buradaki müze yerlerimizin seçim sayısıyla çarpmalıyız. Şimdi dört tane müzemiz var. üç tanesini seçiyoruz. O zaman dördün üçlüsüyle çarpmalıyız. Şimdi altının ikilisini açalım. altı çarpı beş bölü iki çarpı dördün üçlüsü dördü üç kere açıyoruz. dört, üç, iki bölü üç faktöriyel. üç, iki yazdık. Şimdi üç ikiler gitti. Şurada da sadeleştirme yapalım. Ne kaldı? üç, beş, dört. Çarpalım. üç kere beş on beş, on beş kere dört altmış farklı seçim yapabilir. Şimdi beşinci sorudayız. Pascal üçgeninde dokuz tane elemanın bulunduğu satırdaki en büyük sayının kaç olduğunu işlemlerinizi göstererek bulunuz. Şimdi Pascal üçgeni iki yoldan yapalım burayı. Birinci yol diyelim. Birincisi Pascal üçgeninin elemanlarını yazmak. bir, bir, bir. Sonra ne yapıyorduk? bir, iki, bir. Sonra bir, üç, üç, bir. Sonra bir, dört, altı, dört, bir. bir, beş, on, on, beş, bir. Pascal üçgenin nasıl açıldığını bildiğimiz için, bildiğinizi varsayıyoruz. Onun için anlatmıyorum. Ne yapıyoruz? Üstteki iki tanesini toplayıp alta yazıyoruz. Bir tane daha açalım. bir, yedi, yirmi bir, otuz beş, otuz beş, yirmi bir, yedi, bir. bir, sonra şurası sekiz, yirmi sekiz, elli altı, yetmiş, elli altı, yirmi sekiz, sekiz ve bir. Evet, dokuzuncu satırı bulduk. Yani dokuz tane eleman var şurada. dokuz tane eleman var. Buradaki en büyük sayımız gördüğünüz gibi yetmiş oluyor. Peki başka türlü nasıl yapabiliriz? Bizim arkadaşlar dokuz tane eleman olan satırımızda bunlar aslında sekizin sıfırlısı, işte sekizin birlisi, sekizin ikilisi, sekizin üçlüsü, sekizin dörtlüsü, sekizin beşlisi, sekizin altılısı, sekizin yedilisi ve sekizin sekizlisi olarak açılır. Yani şu terimler sırayla bu şekilde bunların açılımıdır. Çünkü dokuz tane eleman varsa sekizli kombinasyonları açıyoruz. Peki buradaki en büyük terim şuradaki ortadaki terimimiz. Bunu da açalım. sekizin dörtlüsünü sekizi, bu ikinci yol tabii. sekizi dört kere açıyor. sekiz, yedi, altı, beş. Paydaya da dört faktöriyel. dört, üç, iki. üç kere iki altı gitti. dört ile sekiz sadeleştirdik iki. iki kere yedi on dört. on dört kere beş yetmiş olacak. Şimdi altıncı soru. iki x eksi üç y üzeri üç ifadesinin x'in azalan kuvvetlerine göre açılımında terimlerden biri ax kare y olduğuna göre a'nın değerini işlemlerinizi göstererek bulunuz. Şimdi acaba üçün kaçlısıyla bu terim ortaya çıktı? Eğer e, bu işte pratikleşmişseniz yani binom açılımında direkt olarak görebilirsiniz. üçün birlisiyle çıkıyor. Ama bilmiyorsanız şöyle yapıyorsunuz. üçün r'li kombinasyonu formülünü kullanıyoruz önce. Sonra üç x üzeri üç eksi r birinci terimin üzerine bunu yazıyoruz. Eksi iki y üzeri r yazıyorduk. A çarpı x kare y'yi verecek bu. Şimdi e, y'nin kuvvetleri eşit olmalı. Zaten y'nin kuvveti r olacağı için burada da bir olacağı için r eşittir bir. Çünkü burada bir var. R'yi bulduk bir. Sonra burada şu formülde r yerine bir yazıyoruz. üçün birlisi üç x üzeri üçten bir çıktı iki çarpı eksi iki y üzeri bir. bir yazmıyorum. üçün birlisi bütün sayıların birli kombinasyonu bir, üç kendisi olduğu için üç yazdık. üç x'in karesi dokuz x kare çarpı eksi iki y. Bu sayıları çarpalım. Eksi elli dört x kare y oldu. O zaman a sayısı eksi elli dört olur. Evet, yedinci sorudayız. yedinci soruda bakalım. Hürkuş kelimesindeki harfler bir küpün her bir yüzüne bir harf gelecek biçimde yazılmıştır. Bu küpün altı kez havaya atılması deneyinde küpün üst yüzüne sırasıyla gelen harflerden oluşan dizilimin hürkuş olması olasılığını işlemlerinizi göstererek bulunuz. Şimdi hürkuş kelimesinin olmasını istiyoruz.
Şimdi H harfinin gelme olasılığı, burada da altı tane harfimiz var gördüğünüz gibi. Her harfte farklı. O zaman herhangi bir harfin gelme olasılığı bir bölü altı. Her harfi için bir bölü altı diyoruz. Değil mi? O zaman bir bölü altı, bu da bir bölü altı. Ş harfi de bir bölü altı. altı tane bir bölü altıyı çarparsak bir bölü altı üzeri altı deriz. Cevabımızı bu şekilde buluyoruz. Evet arkadaşlar, e, bitirdik. Umarım e, sınavınız iyi geçmiştir. Birkaç tane zor sorumuz vardı. İki tane diyelim. Diğerleri gerçekten kolay sorulardı. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.